Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, şey hmm, film çekimlerini nerede çekebiliriz? Bunu nasıl yapabiliriz? Peki Buse Duygu abla bunu nasıl böyle yapıyor arkadaşlar? Yani şimdi uzaktan çekim derken ben böyle sanıyordum. Pamir abi ya da Güt abi, Han abi buraya geçiyor. Ondan onu birleştiriyor sandım. Ama öyle bir şey değilmiş arkadaşlar. Neyse ben hemen evime geçeyim. Çünkü herhangi birisi evime gelebilir. Hmm. Arkadaşlar şimdi film, filmimize başlayabiliriz. Yeni gelen ev, evde başladım bu arada. Her neyse arkadaşlar. Buradan çıkıyorum. <laughs> Düştüm. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ilk öncesinden filmleri nasıl uzaktan çekebiliyorlar onu görmem lazım şimdi. Bir kameraya geçiniz arkadaşlar. Evinizdeki hangi kamera varsa, ama evinizin yakınında olmalısınız. Şuradaki yeşil butona bas basmalısınız arkadaşlar. Şuradaki chat'in yanındaki. Ona bastınız mı kırmızı olması gerekiyor. Kırmızı olmazsa şey olmuyor işte. Daha sonra böyle bir şeyler gözükmüyor. Bakın yeşil oldu mu her şey gözüküyor. Kırmızı oldu mu hiçbir şey gözükmüyor. Daha sonra buradan bakıyoruz. Yanımızdan birisi olacak. Kameraları izleteceğiz ona. Böyle bir şekilde. Yapacağız böyle. Gidiyoruz. Daha sonra böyle bir şeyler oluyor işte arkadaşlar. Biz ne yapsak ne yapsak oyunda öyle yapıyor. Bakın biz dönüyoruz.
Bu Sabri'nin şerefsize gitmiş. Ondan parayı vermiş bu Sabri'ye.
Dönüşümüz çok <laughs> Ay arkadaşlar çok komik.
Anacığım da onu ödeyememiş. Ben anamı kurtaracağım. Çaylarımızı kurtaracağım. O yüzden bu işi kesinlikle almam lazım.
Durun bir dakika.
Bu işi almamız lazım. Fiko bak bu işi alalım.
<laughs> Evet arkadaşlar böyle oluyor. Aynı size gösterdiğim gibi.
Hastaneye mi biz daha doymadım ya. Onları bırak sen şimdi bırak da. Çocukların biri burada.
Buradaki kız ne yapmaya çalışıyor acaba?
Diğerleri nerede ya?
Her neyse arkadaşlar.
Hayriye.
Arkadaşlar bir de bunun bir gizlisi var arkadaşlar. Suyun biraz derinlerinde durduk mu, ortalarında bir yerde kamerayı böyle çektik mi bir şey oluyormuş. Bakın gördüğünüz gibi. Durun bir dakika.
Hamileyim ya.
Biraz yaklaştıralım. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Gördünüz mü arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gidiyoruz. Daha sonra böyle bir şeyler oluyor işte arkadaşlar. Biz ne yapsak ne yapsak oyunda öyle yapıyor. Bakın biz dönüyoruz.
Bu Sabri'nin şerefsize gitmiş.
Dönüşümüz çok <laughs> Ay arkadaşlar çok komik.
Parayı vermiş bu Sabri'ye. Anacığım da onu ödeyememiş. Ben anamı kurtaracağım. Çaylarımızı kurtaracağım. O yüzden bu işi kesinlikle almam lazım.
Durun bir dakika.
Bu işi almamız lazım. Fiko bak bu işi alalım.
<laughs> Evet arkadaşlar böyle oluyor. Aynı size gösterdiğim gibi.
Hastaneye mi biz daha doymadım ya. Onları bırak sen şimdi bırak da. Çocukların biri burada.
Buradaki kız ne yapmaya çalışıyor acaba?
Diğerleri nerede ya?
Her neyse arkadaşlar.
Hayriye.
Arkadaşlar bir de bunun bir gizlisi var arkadaşlar. Suyun biraz derinlerinde durduk mu, ortalarında bir yerde kamerayı böyle çektik mi bir şey oluyormuş. Bakın gördüğünüz gibi. Durun bir dakika. Biraz yaklaştıralım. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Gördünüz mü arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Böyle bir şekilde. Bu ne?
Anlatın bakalım ne oldu?
Aa,
Şimdi komiserim.
vay canına arkadaşlar, kuyu bile yapabiliyormuşuz. İnanamıyorum. Kuyu mu? Aa değil, ne o? Arkadaşlar yeni gelen eve bir şey.
Şimdi komiserim ben size kendimi takdim edeyim.
Allah Allah.
Ben
Açılmıyor. Ay akşam oldu. Korktum.
Merhaba.
Her neyse şu kameradan bakın.
Ben aslen Rizeliyim.
He, burası limonata satış yeri. Tamam peki yapalım.
Mersin'e gittim.
Her neyse. Video bittikten sonra limon satış yaparım.
Ya ben olaya vakıf olun diye hani her şeyi film diye anlatayım.
Arkadaşlar daha sonra size yeni gelen evin aynısını böyle alın.
Vallahi komiserim bizim bir suçumuz yok.
Evimin aynısını.
Benim bir kuzenim var, kendisi adı Osman, köşe yazarı.
Aldıktan sonra en üst kata çıktığınız zaman en üst kata giremiyorsunuz.
Onların gazetesinde bir ilan çıkıyor. Bize dedi ki ben randevu aldım, siz gidin dedi. Biz de kardeşimle gittik.
Giriyorsunuz diyebiliyorsunuz ama giremiyorsunuz.
Vallahi dursun, ben hep tiyatrocu olmak istemiştim ha. İstesem oynarım da elime fırsat geçse aynı Kadir İnanır.
Burası ince olduğu için yürüme tuşuna basıyorsunuz. Böyle bir şey alıyorsunuz.
Ya Fiko benim derdim para, senin derdin ne Allah aşkına ya?
İçine giriyorsunuz. Hadi hadi.
Ya benim derdim ne olacak işte? Niye buradayız sanki? Çalışıyoruz.
Girilmiyor.
Salam.
Heh.
Aleykümselam.
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar girebiliyorsunuz.
Merhabalar, geldik.
Çıkış yeri nerede derseniz buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Reks için? Reks biliyoruz biz. Bizim babam mesleği. Biz reksçiyiz aslında.
Sonra aşağıdan buraya atlıyorsunuz.
Onun babası da benim babam da reksçiydi. Onda belə eləyək.
Sonra buradan dümdüz yürüyorsunuz. Ve buradasınız. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Fiko sen bunları geleceksen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu değişik bir olay. Burada, orada veya orada kendinizi intihar etmiş rolü yapabilirsiniz film çekmek için. Roblox film gelene falan filan. Arkadaşlar daha sonra film çek çekme yerlerini nasıl yapacağız? Daha sonra bir tane daha biliyordum ama aklımda tutamadım galiba.
Sonra ortalık karıştı. Hepimiz birbirimize girdik.
Arkadaşlar böyle ayna rolü oynamak istiyorsanız, böyle mesela korku filmi yapmak istiyorsanız aynanın yerini geçmiş gibi kamerayı oraya tutun. Daha sonra kendinizi büyük yapın. Ben kendimi büyük yapacağım. Artıya basarak büyük yapabiliyorsunuz. Evet, büyüdüm. Artıya bastınız, büyüdünüz. Tarı, tarı alıyorsunuz. Kendinize benzer bir şey görüyorsunuz aynada. Daha sonra e, şey e, bir arkadaşınız ışıkları kapatıyor. Geri söndürdüğü zaman siz videoyu kapatıyorsunuz ve oradaki yok oluyor. Böyle bir korku filmi yapabilirsiniz. Mümkün de olabilir arkadaşlar.
Daha sonra yatarken video çekmek. Mesela sizin karakteriniz yatıyor, video seyrediyor. Karakterinizin yerine geçiyorsunuz. Bu şekilde uyuyakalmış rolü yaparak uyandırıyorsunuz. Korku filmi, komedi veya normal film yapabiliyorsunuz yani. Bu şekilde. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kısa oldu biliyorum ama her neyse sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.